Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Herkese mutlu yıllar diliyorum öncelikle. Yılın ilk aklımdaki kişi bakımıyla karşınızdayız. Ne hissediyor, ne düşünüyor, neler mümkün diyerek gelecekle ilgili aklımızdaki kişiyi soru astrolojisine, soru haritasına soracağız bakalım. Duygu durumları ve gelecekle ilgili durumlar ne vaziyetteymiş. Öncelikle şöyle söyleyelim. Kişinin önümüzdeki süreçte sizinle ilgili ani bir eylem açısı olacağı görünüyor. İki tarafın enerjisinde aslında birbiriyle ilgili haber alma isteği var. Fakat kişinin çok fazla geçmiş odaklı düşünme hali veya kendi geçmişte yaptığı hataları görme, bunlara odaklanma enerjisi söz konusu gibi görünüyor. Özellikle siz biraz daha önünüze bakmak istediğiniz, odağınızı değiştirmek istediğiniz ve sanki bu birliktelik içerisinde birbirinize şifa olduğunuzu düşündüğünüz ama artık bu şifacılık enerjinizden tamamen vazgeçmek istediğiniz bir süreçte gibisiniz gibi görünüyor. Çünkü God Cut enerjisi var özellikle yükselen derecenizde, fakat gelin görün ki 12. ev tekabülünde. Yani bu ne demek? Sanki bu ilişkiyi gerçekten şifalandırmanız gereken ruhsal, evet telepatik, evet bir bağlantıydı, kadersel bir bağlantıydı. Belki de birbirinize şifa oldunuz, belki de birbirinize çok ihtiyacınız varken yan yana geldiniz. Ve üstelik burada derecesi derecesine bir Pluto ve Lachesis enerjisi var. Maalesef ki burada bir şeyleri başlatmak kolay ama devam ettirmek zor gibi görünüyor. Olduğunuz yere çekiliyor olarak görünüyorsunuz. Her iki taraf için de konuşuyorum. Çekildiğiniz bir duygusal bağ var. İlişki içerisinde hep takılı kaldığınız bir alan var. Fakat oradan kopamıyor, bağımlılık hissediyor. Hep dönüp dolaşıp o kişiye varıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Artık bu kişi hayatınızın gerek geçmişindeki kişi olsun gerek şu anda hayatınıza almak istediğiniz, hayatınızın belli bölümünü kaplamayan ama kaplayacağını hissettiğiniz bir kişi olsun fark etmiyor. Ama burada ruhsal bir çekilme, ruhsal bir bağ kurma enerjisi var. Fakat gelin görün ki burada biraz da aynı zamanda karmik bağlar söz konusu. Çünkü gerçekten 12. ev temasıyla kuzey ay düğümü, güney ay düğümü çalıştığı zaman biz deriz ki maalesef ki bir taraftan biri şifacı özelliklere sahip veya bir taraf ilişkiye maalesef alma verme dengesini ayarlayamadan yaklaşıyor. Evet, burada Pluto'nun gelmesi güzel. Niye güzel? Aslında yeni başlangıçlara gebe bir ilişki. Fakat gelin görün ki devamını getirme noktasında 90'lık çalışıyor Lachesis. Yani bir şeylerin devamını getiremiyorsunuz. Takılı kalıyorsunuz. O yüzden de o sarmalı yıkmak, oradan çıkmak, sınırları aşmakla ilgili bir gündemi var gibi görünüyor ilişkinin. Ve kişi sanki bunun farkında. Yöneticisi maalesef retro enerjide geldi. Ama bu kişi sanki bu retro ile beraber geçmiş tecrübelerine doğru gidecek. Kendi içindeki hatalarına, haksızlıklarına doğru, verdiği kararlara, belki geçmiş tecrübelerine ama ne yapmalıyım, şimdiye kadar ne yaptım, bunların cevabını kendi içinde arıyor olacak olarak görünüyor. Zaten kişinin enerjisine bakıldığında evhane temaları çok ön planda veya kendisini dışarıya nasıl göründüğü önemli değil, güvenli alanından çıkarmıyor.
Siz onu mutlu görüyorsunuzdur. Belki eğlenceli ortamlarda bile görüyor olabilirsiniz. Ama gelin görün ki bu kişi güvenli hissettiği alan neredeyse orada aslında. Daha doğrusu şöyle konforlu alan arıyor. Nerede seviliyorum? Nerede daha çok takdir görüyorum, pohpohlanıyorum ama sıkıştırılmıyorum, köşeye sıkışmıyorum. Benden çok bir şey beklenmiyor. Ben orada olmak istiyorum. Ama bunun ona bir şey katmadığını, kazandırmadığını düşündüğü de bir dönem. Çünkü bu şekilde ilerleyerek hayatında bir noktaya gelemediğini de görüyor bu kişi. Bununla alakalı da bir aydınlanma yaşayacağı bir süreç gibi görünüyor. Ama özellikle sizin bir ayrılma enerjiniz, bir bıkkınlık enerjiniz, artık ben bu ilişkiye ve bu kişiye iyi gelmek istemiyorum dediğiniz bir enerji çalışıyor burada. Diyorum ya, bir taraf bu ilişkiye çok fazla emek veriyor. Diğer taraf ise daha çok beslendikçe orada durabiliyor. Fakat bu tarz karmik bedeller ödenen ilişkiler çoğunlukla bir tarafın yorulduğu, sonuna kadar saçını belki süpürge etti ama bunun farkında olmadığı, bunu görmediği, çevre tarafından bakıldığında bariz bu kişi değişti dediğimiz bir ilişki formu. Mesela bu ilişki seni değiştirdi der insanlar size ama siz bunu fark etmezsiniz, görmezsiniz böyle bir ilişki. Fakat işin sonucunda çoğunlukla sizin her şeyi verdiğiniz, sunduğunuz, fedakarlık yaptığınız o ilişkide karşınızdaki kişi beslendikten sonra devamını getirmek gibi bir çabası olmayabilir. Kendi hayatında doyum sağlamaya çalışabilir. İşte orada öğrenmeniz gereken bir şey vardır. İlişkiyle ilgili bir şeyleri yanlış biliyorsunuzdur. Sevgiyle ilgili bir şeyleri yanlış biliyorsunuzdur. Çünkü bariz haritanın enerjisi bu şekilde açıldı. Evet, birbirinizi şifalandıran iki insansınız. Birbirinize çok iyi geldiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Bazen ihtiyaç duyar gibi onu istiyorum diyor olabilirsiniz ki kişi de böyle gibi görünüyor. Belki de ilişkinize bir isim koyamıyorsunuz ama birbirinizden kopamıyorsunuz. Bu da mümkün. Çünkü burada sizi bir arada tutan bir bağ var. Ama bunun çok toksik demeyeceğim ama hayırlı çalışmadığı, sağlıklı çalışmadığı ve bir şeyler değişmeden de o karmik bağın dengeye gelmeyeceği, sağlıklı hale geçmeyeceği görünüyor. Demek ki sizde bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Zaten siz de bu dönemde ben de hangi konular hatalı, ben de bir yanlış mı var dediğiniz bir süreç. Bu arada evet, karşınızdaki kişi bazen sizi sorgulatıyor, doğru. Ama burada siz hatalısınız diyemeyiz veya kendinize hata arayın demiyorum. Özellikle kişinin davranışlarından yola çıkarak ben neyi nerede yanlış yaptım demeyin. Sadece ilişkiyle ilgili inanışlarınız, ilişkideki verdiğiniz tavizler, belki de sınırlarınızın olmaması, belki de kararlarınızın arkasında dik duramamanız, belki de duruşunuzun net olmaması, yani genel olarak sınırlarınızın olmaması bu ilişkiyi bu hale getirmiş olabilir ama şimdiye kadar siz bunu görmemişsiniz. Belki hala görmüyorsunuzdur. Üstelik bu kişiyi suçluyorsunuzdur ama bu kişi sanki biraz daha ruhsal olarak öğrenci boyutunda gibi görünüyor ve öğrendiği, Bir şeyleri öğrenmeye devam ettiği bir döngüde gibi görünüyor. Resmen hani biraz daha sizin gerinizden gelen bir enerjisi var gibi görünüyor ruhsal olarak. Denge arayışı çok fazla. Bu arada sizinle ilgili bir şeyler görme, duyma peşinde olabilir eğer iletişiminiz yoksa. Yani haber alma dürtüsü, sizinle ilgili bir şeyleri öğrenme, cevapları arama veya konuştuğunuz zaman birazcık sert bile olsa gerçekçi konuşma ihtiyacı olabilir. Hatta burada evet şimdi 150'lik bir açı olacak ama 150'lik normalde bizim için çok olumlu değerlendirilmiyor maalesef. Niye dersek işte şöyle. Evet, bir eylem açısı. Evet, belki Batı astrolojisini ele alanlar bunu daha çok hani anlık bir negatif olarak ele alabilirler ama biz 45'liği, 150'liği çoğunlukla Uranyen'de eylem açısı olarak ele alıyoruz ve ani gelişecek olan durumlardan bahsediyoruz. Burada belli ki aranızda yaşanacak olan ya bir kriz veya yaşanmış olan bir krizin tekrar gündeme gelişi. Kimden kaynaklı? Kişiden kaynaklı. Niye? Çünkü kişinin enerjisi retro kıvamda geliyor. Ya geçmişi çözemediğiniz bir konuyu önünüze koyacak, ya daha önce konuştuğunuz meseleden kavga çıkaracak, ya geçmişle ilgili bir şeyler paylaşacak bu kişi ex partnerse veya bulunduğunuz konum çok istediğiniz gibi ilerlemiyordur mesela. Çözemediğiniz bir konu varsa bunu tekrar gündeme getirecek ama bilin ki bu kişi çözüm odaklı olmak istese bile sanki biraz bir şeylere karşı yetersizlik algısı var veya kendisini tam olarak evet yeterli görmese bile size böyle göstermek istemiyor. Ama siz çoktan bu kişiyi sanki belli konuları çözemeyen bir insan olarak görmeye başlamış olabilirsiniz. Maddi manevi de sizden düşük olabilir veya aranızda belli farklılıklar olabilir zaten. Çünkü bu kişi diyor ki yani sana erişmek, sana yetişmek istediğim bir enerjim var. Ama bu olmadıkça, bunu yapamadıkça sinirleniyorum, öfkeleniyorum, gerginleşiyorum, kaçıyorum. Yani ters tepiyor. Şimdi bu kişi bir şeylerle yüzleşmek istemediği zaman kaçıyor veya çabalaması gereken bir dönem diyelim. Yani siz atıyorum onun durumunda olsanız çabalarsınız mesela ama bu kişi ters tepiyor. Korkak olduğu için de olabilir. Gücünün yetmeyeceğini düşünüyor olabilir. O an zamanı olmadığını düşünüyor olabilir. Kolaya kaçıyor olabilir, erteliyor olabilir ama kaçıyor bir şekilde, erteliyor bir şeyleri. İşte bu noktada sanki artık bunun olmaması gerektiğini de düşünüyor bu kişi. Ve kendisi de yaralı bakın. Kendisinde de bir pansiyon enerjisi var. Ama bakın en başta bahsettiğim gibi burada karşı tarafın da sizden bir şifa arayışı olabilir. Bu kişiyi ne kadar şifalandırmak için kendinizden ister istemez taviz verirseniz karşılığını görmemeye başlayabilirsiniz. Bakın yine pansiyon enerjisiyle retro kıvama geçmiş geliyor olarak görünüyor. Yani kişi pansiyon nedir? Pansuman anlamına gelir aynı zamanda. Yaralarını sarmak, iyileşmek anlamına gelir. Belli ki bu kişi sizde bir ilaç arıyor. Ama iyileştiği zaman gidiyor olabilir.
Tam iyileşeceğiz, oluyor bir şeyler derken, tam attı bir adım toparlayacağız derken sizden ilgi gördüğünde, sevgi gördüğünde, oldu olduğunuza ikna olduğunda bir şeyler için tekrar bir çabasızlık başlıyor olabilir, yokuş aşağı gidiyor olabilirsiniz. Böyle düşünün bu durumu. Şimdi sizin tarafınızdan görünür olmakla ilgili bir derdi var bu kişinin. Sizin tarafınızdan ya çok onaylanma arzusu içerisinde ya da bir şekilde onu olduğu gibi kabul edin istiyor bu kişi her halükarda, her hareketinde. Bakın hatalar bile yapsa orada olun istiyor. İlişkiniz netleşmese bile onu olduğu gibi kabul edip zamana bırakın istiyor. Yani genel olarak bu kişi, dedim ya, bir konfor alanı yaratıp orada kalmaya çalışıyor. İşte sizi de o konfor alanı gibi şekillendirmeye çalıştığını görüyorum. Sizinle ilgili bir konfor arayışı içerisinde gibi görünüyor bu kişi. Fakat siz biraz daha kendinizi bu konuda baskılıyor olabilirsiniz. Çünkü kaybetme korkunuz var, doğru, ya da bir şeylerin istediğiniz gibi gitmemesinden korkuyor olabilirsiniz. Fakat ciddi bir güvensizliğiniz var. İlla sadakatsizlik, yalan, ihanet olarak algılamayın bunu. İlişkinizde bunlar olmayabilir ama bir gün gideceğinden, bir gün biteceğinden, bir gün ilerlemeyeceğinden, tökezleyeceğinizden yana bir güvensizliğiniz bile olsa siz bu güvensizlik odaklı düşünüp kendinizi yormamak için sınır çekiyor olarak görünüyorsunuz. Veya kendinizi çok zor bile olsa tutuyor olabilirsiniz bu dönemde. Çünkü kendinizi baskıladığınız görünüyor. Ve kişi sizdeki eski sizi arıyor olabilir eğer uzun dönemli bir birlikteliğiniz varsa. Ama tabii ki burada flört dengesinden bahsediyorsak özellikle sizin daha aktif olduğunuz bir süreç ama aynı zamanda sizin flört dönemindeyseniz daha negatife doğru ilerlediğiniz de bir süreç olabilir. Bir şeylerin bitmesinden korkmayacağınız bir süreç olabilir. Yani ben daha iyisini hak ediyorum diyeceğiniz bir süreç olabilir. O noktada ise bu kişinin dolaylı çabaları sizin hoşunuza gitmeyebilir. Doğrudan bir çaba görmek isteyeceksiniz ama kal demesini, gitme demesini, seviyorum demesini veya işte şöyle yapalım, bunu halledelim, çözelim demesini, ama kişi dolaylı yollarla hareket ederse bu flört döngüsünü siz bitirebilirsiniz gibi görünüyor. Çünkü burada aşırı bir dürtüsellik çalıştığını ve kişinin sanki orada ama değil olduğunu düşünüyorsunuz. Ve yani burada bir flört dönemi varsa bu süreci çok fark etmiyor ama çoğunlukla sağlıklı bir flört döngüsünü harita bize hani 5-6 aylık bir süreç verir hani. İsim koymadıysanız ama, yani isim koyduysanız ilişkiniz varsa ama yine bir seneden kısaysa bunu yine böyle baz alabilirsiniz. İlişki için ya da ex partner için daha çok ben burada kolektifi yoğun olarak odaklı okuyorum. Ama tabii ki oraya da uyumlanırsınız. Ama burada daha çok flört dönemi gibiyiz. Bir var bir yokuz birbirimizin hayatında, ne olduğumuz belli değil veya bir ilişkimiz var ama çok yeniyiz. Veya işte hani tam olarak aramızda derinlik gerçekleşmedi, ilişkimiz tam oturmadı, bir seneden kısayız zaten diyorsanız da bu yine sizi kapsayabilir. Orada bir dürtüsellik var ama aynı zamanda bir arkadaşlık var. Sanki ilişkinizdeki arkadaşlığın devam ediyor oluşu söz konusu fakat duygusal olarak sanki derinlik söz konusu değil gibi duruyor. Ya da siz böyle hissediyor olabilirsiniz. Bir tatminsizlik var sizde. Yani İlişkide doyum sağlayamıyorum dediğiniz bir mesele var olarak görünüyor. Tabii ki bu aynı zamanda beni dinleyen arkadaşlarımız için, yani herkes için de bu yorumun şu bölümü geçerli olabilir. Evet, sanki genel olarak kolektifimin neredeyse %95'i ilişki durumunu ayırmaksızın çok fazla taviz verdiğini düşünüyor bu dönemde veya ilişki yaşama şeklinde bir hata görüyor, bir yanlış görüyor. Bende mi hata? Niye hep bunları yaşıyorum diyorsunuz gibi görünüyor. Özellikle bakıldığı zaman karşınıza çıkan insanlar, bu kişi dahil, bakın aklınızdaki kişiler dahil, çoğunlukla en başı getiren ama sonrasını getiremeyen insanlar olabilir. Burada da aslında farkında olmadan sizin bir yerden sonra daha büyük sorumlulukları karşılık beklemek sizin bir yerden sonra üstlenmeye başlamanızdan kaynaklanıyor olarak görünüyor. Tabii ki ilişkiniz devam etsin diye ya da yeri geldiğinde onun ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz için ya da gerçekten zamana ihtiyaç, anlayışa ihtiyaç duyduğunu bildiğiniz için. Ama sanki bunu sürekli olarak istikrarlı devam ettirmeye başladığınızda bir anlamı kalmıyor gibi görünüyor. Hani orada bir alışkanlık ortaya çıkıyor ve siz bu ilişki için çaba göstermeye devam ederken karşınızdaki kişi sadece almaya eğilimli hale geliyor ve karşınızdaki kişi erkekse eğer dişi enerjisini yükseltiyorsunuz bu şekilde bir şeyler sunarak. Kadınsa da bu ilişki için hiçbir şey yapmamasını sağlamaya başlıyor olarak görünüyorsunuz. Evet, normalde eril dişil enerji herkeste eşit derecede vardır. Ama bazen bu dengeler şaşabiliyor. Bu yüzden zaten bazen bu açılımları dinlerken veya eril dişil kartlarını paylaştığımda ben kadınım ama erkeğe uyumlanıyorum veya kolektif şuna uyumlanıyorsa ben tam tersine uyumlanıyorum. Niye acaba diyor olabilirsiniz. Çünkü enerji dengesini değiştirmiş olmanız ister istemez oradaki frekansı da ters düz ediyor maalesef ki. O yüzden kolektifimde bazen gerçekten benim anlattığım taraf karşı taraf olabilir de siz tam tersi diğer taraf gibi görünüyor da olabilirsiniz. Burada belli ki eğer özellikle böyle dinliyorsanız bu açılımları, burada bir terslik var diyorsanız muhtemelen enerji dengesinde bir dengesizlik var. Siz bir şeyleri doğru ilerletemiyorsunuz. Bu yüzden de uyumlanamıyorsunuz veya yanlış yöne uyumlanıyorsunuz. Bunu da bilin. Dediğim gibi yani sanki karşınızda iki kişinin içinde bir kedi var. Yani resmen kedi gibi. Çocuk gibi, artık ne derseniz deyin. Sevilmek istiyor. Sevin onu istiyor. Gitmeyin istiyor. Ama bakın bu bir ihtiyaç. Burada sevdiği için sizin yanınızda olmak, sevdiği için kalmak demiyorum buna. Sizin tarafınızdan sevilmeye ihtiyacı var. Belli ki bunu ona alıştırmışsınız. Burada bunu bir ihtiyaç haline getirmektense, burada bir bağımlılık çalıştırılmasındansa sanki karşılıklı olarak sağlıklı bir sevgi anlayışını oturtmanız daha mantıklıymış. Bunu yapamamışsınız gibi. Evet, bir şeyler için geç kalınmış durumda değil. Niye değil? Çünkü 5. ev teması da 1. ev, 7. ev teması da ilk derecelerde geldi.
Artık belli ki bir şeylerin iki tarafın netleşmesini isteyecek olarak görünüyor. Dördüncü evi kesen bir Eros'umuz var. Belli ki bu kişi zaten kendi içinde biraz konfor arayışı içerisinde olduğu kadar aynı zamanda cinsel olarak da size karşı bir yoğunluk halinde olabilir gibi görünüyor. Tabii ki bu dördüncü evi kesmesinden kaynak söylemiyorum. Bir yaptığı bir açı olduğu için <laughs> söylüyorum. Ama burada cinsel enerjisinden kaynaklı da belki de bir şeyler rahata dökülmüş olabilir mi acaba? Şimdi bu bağı da bazılarımız sorgulamalı gibi görünüyor. Belki de aranızda fazla fazla tensel bir bağımlılık vardı. Belki de aynı evde yaşadınız, belki de aynı evde yaşama hayalleri kurdunuz. Belki de çok sık görüştünüz ama tensel temasınız çok fazlaydı ve bunun önünü alamadınız. Ya da kişinin yeri geldiğinde çok fazla bu yönde yaklaşımları olduysa ve ten uyumunuz olduğunu düşünerek belki buna odaklı bir ilerleyiş kaydettiyseniz bir yerden sonra ilişkinin dinamiği değişmeye başlamış ve güven duygusu yitirilmeye başlanmış olabilir gibi görünüyor. Burada ilişkiyi beslemek lazım gibi. Yani ilişkinin şu an ben tam anlamıyla beslenebildiğini görmüyorum sevgi anlamında. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kişinin yakın çevresi, ailesi özellikle kişiyi aşırı manipüle ediyor olabilir bu dönemde veya iyi olmayabilir. Bakın bu kişinin ev değişimi, yer değişimi, yaşadığı yerin değişimi söz konusu olabilir. Ülke değiştirebilir, şehir değiştirebilir. Böyle bir yol teması olabilir. Çünkü dördüncü ev temasıyla geldi ama dördüncü ev kökler, yaşanılan yer, ülke, bunlar da bahsediyor bize. O yüzden şehir değişimi, yer değişimi, ev değişimi, taşınma gündemi, arkadaşla, hani bir arkadaşıyla aynı evdedir, onunla yolları ayırma veya sizinle aynı ev teması varsa bununla ilgili bir şeyleri konuşma potansiyeliniz de olabilir. Ama şu an aynı zamanda içinde bulunduğu hane, yakın çevrede ona iyi gelmiyor olarak görünüyor. Uzaklaşma isteği var. Orada bir manipülasyon var. Tabii ki bu sizinle ilgili gibi durmuyor. Daha çok kişi içinde bulunduğu alandan çıkmak istiyor olarak görünüyor. Herkesten farklı bir sesin çıkması, herkesin ona farklı şeyler söylemesi, hayatını çok bunalmış bir şekilde yaşıyor olarak görünüyor ve tükenmişlik hali söz konusu. Dedim ya, bu yüzden de belki de rahatlık alanı oluşturmaya çalışıyor olabilir. Bu kişi zamanında sizin yanınızda çok rahat etmiş bir kişi de olabilir. Veya beni olduğum gibi sevebilecek, benden karşılık beklemeyecek tek insan sensin, niye böyle yapıyorsun diyor olabilir. Ya da bazen sizi kendisinden bile isteye uzaklaştırmaya çalışmış olabilir. Ama içten içe de gitmenizi istemediğini hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişi hayatıyla bu ilişkiyi dengeleyemiyor. Hayatında bir şeyleri dengeleyemiyor. Sorgusuz sualsiz sorumluluk olmadan bir şekilde onun hayatında olup sevmenizi istiyor belki de. Ama sizin artık bu enerjide olmadığınızın da farkında. Bu yüzden çok fazla anlık duygu geçişleri, karmaşaları var bu kişinin. Bu enerjide kalacak anlamına gelmiyor. Şimdi siz nasıl ki bugün bir şey düşündüğünüzde, hissettiğinizde yarın öbür gün başka bir şey düşünebiliyor, hissedebiliyorsunuz. Bu enerjileri böyle alın. Yani ben Bu haritayı okuyorum ama zaman çıkarsa zamanı söylüyorum. Zaman söylemezsem bir sonraki açılıma kadar geçerli olan bir enerji bağı oluyor bu. Kişinin enerjisi değişebilir, düşünceleri değişebilir. Ben bugün bir şey duyup karşımdaki kişiden tiksinebilirim, soğuyabilirim, soğudum istemiyorum diyebilirim ama yarın öbür gün başka bir şey olur hayatımda. Ona çok ihtiyacım var diyebilirim gibi. Ya da işte duygusal olarak bir dönem üzülebilirim, hüzünlenebilirim. Hatalar, haksızlıklar olmuştur. Bunlara odaklanabilirim, kin güdebilirim ama atıyorum alkol kullanırım, bir şey olur, çok duygusallaşırım yani gibi. O yüzden burada enerjiler her zaman değişken de derken biz aslında bundan bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir enerji de çalışıyor burada. Siz yanan yola doğru gidiyorsunuz ama 14'lü bir vakit var. 14 günlük bir süreç sonrasında diyeceğim. 2 haftalık bir süreci kapsayacağım. Bunu baz almak zorundayım. Çünkü burada aslında enerji gidişatınız biraz kritik gibi görünüyor. Bakın birbirinize göndermeler, birbirinizi sıkıştırma durumlarınız, birbirinizi zorlama durumlarınız olabilir. Hoşunuza gitmediğiniz şekilde davranabilirsiniz. Dikkat çekme çabası olabilir. Birbirinizi çok fazla merak edebilirsiniz. Stalklama enerjisi yüksek olabilir. İletişim kurarsanız gergin geçebilir. Zaten hala hazırda bir Mars Retrosu var. Harita zaten bu şekilde açıldı. Belli ki burada yaralayıcı bazı durumlar olabilir fakat bunun sebebi ne biliyor musunuz? Siz sanki enerjinizi değiştirmeye çalışacaksınız gibi görünüyor. Çok zorlansanız da sanki şimdi yeni yıla girerken yeni başlangıçlara heveslenmiş olabilirsiniz. Ve yeni kararlar almak isteyeceğiniz bir zaman dilimi, eskisi gibi olmayacağım diyorsunuz. Yani ben ne hak ettiysem bu yıl söke söke alacağım. Beni hak etmeyen ne varsa geride bırakacağım diyecek olarak görünüyorsunuz. İşte bu kişi ya sizin tarafınızdan geride bırakılacak, ya bir karar almaya çalışacak, sizi zorlayacak, siz hemen okey tamam diyeceksiniz, hadi bay bay diyeceksiniz. Bu olabilir. Aranızda bir kavga tartışma olur ama sizden net bir çaba görmeyebilir. Bir adım attığında sert sınırlar çekebilirsiniz. Ya da belli sorumluluklar alması gerektiğini onun gözüne sokabilirsiniz. Ya da sizin hayatınızdaki belli değişimler, aldığınız kararlar bu kişiye öyle bir yansıyabilir ki kıskançlık krizleri görebilirsiniz bu kişiden. Yani buradaki krizi şimdi zaman ilerledikçe daha net görürüz bir sonraki bakımlarımızda zaten. Ama burada yaşanacak bir kriz var. Ve bu krizi yaşatacak olan taraf sizsiniz. Sizin de canınız yanacak. Ama ben sizin tarafınızdan bunu yaşatılacağını gördüm. Çünkü niye? Sizin yöneticiniz 29-44, yani siz bitiyorsunuz, bitiriyorsunuz bir şeyleri veya son raddeye gelmişsiniz. Sabrınız taşmış, yeni bir sayfa istiyorsunuz. Yenilenme ihtiyacınız var. Olduğunuz yerde değilsiniz artık. Siz onun tanıdığı, onun bıraktığı yerdeki siz değilsiniz. Veya ilk tanıştığınızdaki siz değilsiniz. Bakın siz gerçekten diyorsunuz ki ben artık yepyeni bir sayfa, yepyeni bir döngü istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Bu yüzden belki hüzünlüsünüz. Belki içten içe ilişkinizle ilgili gidişatta artık bir şeylerin bir önce netleşmesini istiyorsunuz. Bakın bu her halükarda İlişkinize netlik de getirebilir. Ama bu netliği şöyle baz almayın. İlişkide netleşmek illa ciddi ilişkiye adım atmak falan değil. Eğer ki size ben netleşeceksiniz diyorsam siz kendi kararınızı alıp kendi hayatınıza bakmak gibi yönü de tercih edebilirsiniz. Ki burada bazılarınız gerçekten bu kişiyi bitiriyor. Gerçekten 2024'ten 2025'e bu kişiyi kabul etmiyor olabilirsiniz. Artık sizdeki o enerji değişimi bu kişinin canını yakabilir ve can yakmaya çalışabilir. Bu bir. Birazcık hüzünlü, duygusal konuşmalara açık olacaksınız. Alacağınız bazı haberler, birbirinizi görme durumlarınız, karşılaşma durumlarınız olabilir. Belli duyumlar canınızı sıkabilir ama siz canınız yanma pahasına bile sanki bir şeyleri bitirmekten korkmayacağınız veya kumar oynamaktan korkmayacağınız bir sürece girmiş olarak görünüyorsunuz ilişkinizden yana. Bunu yapacak olan taraf sizsiniz çünkü kişi şimdi nasıl anlatılır size? Biraz daha hani astrolojiyle ilgili merakınız var diye de aslında bunları açıklıyorum. Onun Mars yöneticisi geldi retroda 1,5 derecede. Ama siz burada geliyorsunuz 29,5'ta. Siz de bir şeylerin bittiğine dair ya bir kabulleniş ya artık bir sonlanma var ve bu konuda kendinizi iyileştirebileceğinize dair bir 120'lik açı alıyorsunuz. Kendinize çok güzel. Artık akıştasınız belli ki. Evet, yorulsanız da akıştasınız. Kuruntulardan çıkmaya çalışıyorsunuz. Kişiye baktığımda ise kişinin kendi enerjisi yine evet kendisine güzel bir açı yapıyor. 120'liği var. Kendisinin 120'liği olmasına rağmen kişi bir derecede geri geliyor retroda 29'a doğru. Yani sizin bulunduğunuz dereceye doğru geliyor bu kişi. Belli ki 1 derece ile 3 derece arası bizim yeni başlangıçlarımız, yeni oluşumlarımızın derecesi. Verilen kararların derecesi ya da almak istediğimiz kararların, atmak istediğimiz adımların derecesi. Ama 29'lar, 28'ler, 27'ler artık kuşkulu olduğumuz, kaygılı olduğumuz, canımızın yandığı, bitirmeye çalıştığımız, bitiş yaşadığımız şeyler gibi görünür Horar'da. Bu yüzden bu kişi geriye dönüyor. Hangi meseleye dönüyor? Son kavganız, son konuşmanız, son tartışmanız, çözemediğiniz o son mesele. Sizin uzaklaşma enerjinizden kaynaklı sizi ondan ne uzaklaştırıyor, ne kaçırıyor, hayatınızda ne oluyor orası. Yani bu kişi geçmişteki bitişe dönüyor. Sizinle olan bitişe dönüyor ama. Çünkü sizinle bir açısı olacak 150'lik. Ama belli ki siz artık önünüze bakma kararı alınca bu kişi geliyor. Veya siz de bunu hissediyor olabilirsiniz. O bana ihtiyaç duyduğunda gelecek. O pişman olduğunda çok geç olacak. O bana adım attığında belki ben istemeyeceğim. Ya da benim isteklerimi yaptığında, ilişkiniz devam ediyorsa bu şekilde baz alın zaten. Benim isteklerimi gerçekleştirdiğinde, benim istediğim gibi bir davranış biçimi sergilemeye başladığında ben belki de eskisi kadar hevesli olmayacağım. Belki de çok yorulmuş olacağım. O yüzden burada tadımız kaçtı, hevesim kaçtı dediğiniz de bir dönem.
Ve bu yüzden beklentiniz sanki aklının başına gelmesi ya da işte net bir adım atması. Onun dışında beklentiniz yok sanki. Yani boşuna bekledim, boşuna emek verdim demek istemediğiniz için, o hayal kırıklığına uğramamak için sanki orada durmuşsunuz gibi görünüyor aynı zamanda. Veya hala duruyorsanız bu yüzden. Ama dediğim gibi sizde bir şeyler değişiyor olarak görünüyor. Kişinin ise gerçekten size ihtiyaç duyacağı bir durum var. Bir yardımlaşma süreciniz de olabilir. Bir konuşma yaşarsınız, belki bir konuda sizden yardım isteyebilir gibi. Ama belli ki bu kişi ya somut anlamda ya manevi anlamda ama sizden destek ihtiyacında olacağı bir sürece giriyor. Aslında kişi şanslı. Niye şanslı? Şu yönden, siz aslında anlayışlı bir yapıdasınız ve kadersel olarak da karşısına çıkmış fırsatlar olmuş gibi görünüyor. Değerlendiremeyen yine kendisi. Sizin iyi yönlerinizi göremeyen, değerlendiremeyen, önemli dönemleri, tarihleri kaçıran belki de yine kendisi. Ama kendi içinde sanki böyle bir düşündüğü zaman belli konularda sevgisizliğiyle belki ya da ilgisizliğiyle, yapmadıklarıyla size gerçekten haksızlık yaptığını düşünüyor bu kişi. Önümüzdeki süreçte eğer ayrıysanız hayatınızda birinin olmasından şüphelenebilir veya sizi daha eğlenceli veya kendi hayatınızda daha huzur arayışında ama uzaklaşmış bir enerjide görebilir. Yani girdiğiniz ortamlar veya gittiğiniz yerler değişebilir. Mekan değişimine gidebilirsiniz. Kıskançlık durumları olabilir noktada. Bu kişi kıskançlıkla da bir adım atabilir bu arada. Ama bu laf sokmak gibi, kendini gösterip kaçmak gibi, denemek gibi, yani sizin sabrınızı hala ölçen çocuksu biri var burada. Daha önceki bakımda çocuksu dediğimde bunu anlamayan arkadaşlarımız olmuş. Şimdi mantıklı bir insan, ayaklarıyla sağlam basan bir insan dürtüsel davranışlar sergilemez. Sevgi ihtiyacıyla beni sarmalı ama sonrasını bilmiyorum, bunun için geldim sadece demez. Ya da anlık olarak öfke patlamalarıyla büyük kararlar almaz. Yani psikolojik olarak sağlığı yerinde bir insan bunu yapmaz. İşte bu kişi sanki biraz çocuksu bir enerjide. Bundan bahsediyorum aslında bunu anlatırken. Yeterince mantıklı davranışları olmayabilir dönem dönem. Gerçekten psikolojik olarak iyi olmadığını, bir şeyler kullandığını veya ilaç kullandığını bu dönemde duyabilirsiniz veya buna ihtiyacının olduğunu duyabilirsiniz gibi de duruyor. Çünkü kişinin bir kurtarıcıya ihtiyacı var. Bu kurtarıcı sizsiniz. Maalesef böyle görmüş sizi. Hep böyle değerlendirmiş sizi. Ama bu artık sizin kendi adaletinizle ölçüşmüyor olarak görünüyor. Onun kurtarıcısı arkasını toplayacak insan ben değilim diyorsunuz. Burada adaletin gerçekleşeceği bir süreç var ama buna müsaade etmeniz gerekiyor. Yani akışa bırakırsanız kendiliğinden o devran dönecek. Ben bu kişi devran dönecek, size büyük adımlarla gelecek demiyorum ama belli pişmanlıklar bekliyorsanız veya belli konularda kişinin gerçekten ya şunu şunu hak etmiş demesini bekliyorsanız, içten içe belli konularda size hak vermesini istiyorsanız bunlar olacak olarak görünüyor. Tabii ki bu kişinin egosu da yüksek. Ne kadarını gösterebilir bunu bilemem ama sanki biraz daha duygusal, biraz daha evcimen bir enerjiye, biraz daha üzgün, pişmanlık duyacağı bir enerjiye geçeceğini de retro enerjide gördüğüm için.
Belli ki bu kişiyle ilgili bir değişim süreciniz zaten olacak ama lütfen müsaade edin. Zorlamayın süreci. Biraz da kendinizden taviz vermeyin demek istiyorum. Şu an kendi huzurunuz çok önemli. Yeni yıla yine söylediğim gibi yeni başlangıçlarla girme enerjisindesiniz. Bu çok güzel. Çünkü kişi yeni başlangıcını nasıl istediğine de kendisi karar verecek olarak görünüyor. Hakkımızda en hayırlısı olsun inşallah. Bir sonraki bakıma kadar o zaman görüşmek üzere. Tekrar mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle güzel paylaşımlarda bulunacağınız bir yıl diliyorum size. Görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.